Günahları yıldızların kefelerinde tartılacak. <laughs> değil, vazgeçebilmek seni yüceltir. Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Biliyorum Kyle'i çok seviyorsunuz. O yüzden ben de kanala hemen ardından ikinci Kyle videosunu atayım dedim ve bu sefer AP Kyle kasacağım. Girdiğimde şu an ekranda görüyorsunuz. Saldırıya devam oynuyorum. Kasacağım itemler zaten belli. Nashor alacağım. Nashor'dan sonra da bizim ee, klasik e, vadi yaran itemimizi alacağım. Sonrasında da anim bulup tıkacağım. Göreceksiniz zaten. Hemen oynanışına geçelim. Karşımda da bu arada Shen var. Shen zorlar mı? Çok zorlamaz arkadaşlar o kadar. Biz scale olmaya bakacağız. Early game'de güçlü bir çar değil. O yüzden early game'de dileneceğiz biraz. Sonra scale alacağız. Adam beni darlamazsa, zorlamazsa ve bu lane'i böyle istediğim gibi geçirirsem. Bu arada musibet başladı mı? Ha, bu kuleden git dedi. Ne yapıyor? Mesela böyle yaparsa arkadaşlar onun için zararlı. Kyle'da önemli olan level almanız. Ölmeden level alırsanız oyunu kesik kazanıyorsunuz zaten. İyi oynayan bir Kaysanız da tabii ki de. Neyti de iyi oynuyorsanız kesin kazanırsınız. Hemen W'yla da canımı doldurdum. Sürekli canımı dolduracağım. Lane'de kalmayı oynayacağım. Adam agresif oynamama gerek yok. Adamı kesmeme gerek yok early game'de. O yüzden early game safe geçecek. 4 level'a sağ salim gelebildik. İlke'ye fırlıyorsunuz Bunu da unutmayın. Adam bize yakarime çekiyor gibi hissediyorum ya. Nedense. O yüzden safe oynayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi farma çok yaklaşmıyorum. Yakarime çekiyor söyleyebilirim. Yakarim görünmüyor haritada. Haritada görünmediği için ben de sürekli sağ sol yapıyorum. Yakarimi görene kadar Bekleyeceğim. Ölmek istemiyorum. Öyle game'de ölmemiz bizi çok geri düşürebilir. Şöyle bakın Q ile de arkadan farmları aldık. Uzaktan farmları alabiliyorsunuz altı dev olmadan da skilllerin sayesinde. Özellikle E sayesinde. Evet gördüğünüz gibi ben biliyordum. Hacker'im beni öyle atmaya çalışırsan kankam demeyi hiç bile yemem. Okey sıkıntı yok güzel oynadık. Yani flash'ımız gitti. Altıya az kaldı. Flash gittiğine göre abi bize bir daha deneyecek. Ben onu yemem. sık kankalar puşlasın. Girmenize gerek yok acele etmeyin. XP alın yeter. Adamlar rahatsızlık yapabilirsiniz. Potlarımı bastım. Daha TP'm var. O yüzden sıkıntım yok. Çok güzel durumdayım. Adamlar bana doğru dondurmak yerine puşlamaları büyük hata. Ekarim orada base mi atacak? Bakalım. Level almaya devam edeceğim. Gördüğünüz gibi Ekarim base attı. Evet. Tam istediğim gibi gidiyor lane. Onu söyleyeyim. Tek flash kaybettim. O da olabilecek şeyler. Ekarim'in geleceği belliydi zaten. Evet arkadaşlar. Şen'in biliyorsunuz W normal vuruşları engellediği için çok vurmuyorum. Şöyle kule altı hemen farm alacağım. TP atalım. Yavaştan TP atma vaktim geldi çünkü canım bayağı azaldı. Dive yemek istemiyorum. Adamın flash'ı da var. Adam buraya itene kadar ben de TP atıp geleceğim. İlk ayakkabı alıyoruz savaş çizmeleri. Hemen saldırı hızlarını da yanında döşedik. Gördüğünüz gibi TP attım. Adam buraya giremeyeceği için burada rahatım. Burada lane dondurmaya çalışacağım tabi. Bekliyorum. Şöyle tık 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 tık. Ah be normal vuruşum ıskaladım. Donduruyorum adam da TP atsın diye. Şöyle kalde yapmanız gereken en önemli şeyi dondurmak. Bu arada arkadaşlar videoyu beğendiyseniz şu ana kadar izlediyseniz bir videoyu durdurup video önerisin diye like ve yorum atarsanız sevinirim atanlara da çok teşekkür ediyorum. Cansınız arkadaşlar seviyorsunuz ve 6 level olduk evet. Gal güçlenmeye başladığı dakikadayız 6 level'da ben şeri keseceğime inanıyorum. Bakalım kesebilecek miyiz artık uzaktan vuruyoruz. Bakın daha demin dibine girip vuruyorduk normal vuruşlarınızı. Şimdi uzaktan uzaktan vurmaya devam ediyoruz. Hemen gördüğünüz üzere. Şöyle uzaktan bir tane hop ikinciyi. Ne oldu? Ne oldu? Şen yapıyordun Toto. Totoş. Gördüğünüz gibi adamı dövebiliyoruz. Çok rahat bir şekilde müsibetle de bastım. Şöyle devam edeceğim. Yani bu bize takası öyle alabilir ama biz sonra artan da adamı çok rahat dövebiliyoruz böyle gördüğünüz gibi. Daha ultim var. Ultisi de ölümsüzlük bu arada. Onu da söyleyeyim. Hemen gördüğünüz gibi adamın içinden geçtik. Adam bir daha girmeyecektir bize. Hemen şöyle W ile can dolduralım. Yani 6 level olunca bu kadar güçlüyse 11 level'da neler olduğunu artık siz düşünün. Daha da güçleniyor ve durdurulamaz bir hale geliyor. Evet TP attı adam. Bizim jungle'da karşı buluyor da, ona yardım etmemiz lazım mı? Kapışı yakarımla galiba ama ben de şöyle şu tarafa doğru bakayım ama yakarımın bir şeylerini çalmış galiba. Ben tam göremedim orayı ama hemen gördüğünüz gibi uzaktan bir tane vurduk. Yakarım bana gelecek gibi düşünüyorum, hissediyorum. Şöyle şeyini dövelim uzaktan. Bir tane, iki tane, üç saldırı edelim patlatsak yetiyor. Yakarım gördüğünüz gibi adam blue'sunda. Oraya bir görüş totem atmış ama orada bir şey kesiyor galiba bizim ward'u kesiyor bizim adam ward atmış. Onu kesiyor bu arada jungle doğum arkadaşlar ama dediğim gibi bu elodan bir oyuncu aldım. Ee, çünkü videoları daha güzel çıksın diye dengelemeye çalışıyorum maçı. O yüzden onu aldım bana yardım etmiyor gördüğünüz gibi ben laning'in oynanışına size olması gerektiği yap gibi yapıyorum. Tabii ki de geleceği zamanlar olacak çünkü her jungle tapa illaki gelir. O yüzden onları da sağlayacaktır. <laughs> Evet early game slow geçirdik ama farm döndeyiz bu Kyle için dediğim gibi yine çok muntazaman iyi durumlar. Genelde Kyle dive yer arkadaşlar tapta. Jungle ile birlikte gelip beni dive'lar ama Shen çok güçlü bir pick değil ve bir şey yapamıyor. Bence daha agresif oynaması lazım. Gördüğünüz gibi dövüyorum. sıkıntı değil sıkıntı değil sıkıntı değil daha müsibetim var. Şimdi dönüş hasarını bırakıyorum gördüğünüz gibi. Dönüş hasarını unutmayın hiçbir zaman. Evet güzel vurdum ama ben de güzel dayak yedim. Dive deneyebilirler ile birlikte. Derken Shen bir yere gidiyor arkadaşlar. Bot sayda Ekrem'in oraya gitti. Ben de hemen buraya puşlayacağım. Gördüğünüz gibi Shen ayrıldı artık. Yavru kuş burada tek başına. Sıratça farmımı yapacağım. Yine benim için iyi bir olay yine. Sıkıntı yok. 11 level'a doğru gidiyorum. 11 level'da imkanı yok Shen'in beni kazanmasın. Şöyle farmları da kaçırmadım. Şeye de farmda dif atacağız. Shen ne hızlı geldi lan buraya. Evet gördüğünüz gibi şunu da vurursam çok daha hoşuma gidecek ama. Ben de burada dayak yedim. Kuleden o sıkıntı oldu. Şöyle dövmeye devam ediyorum. Kaç level'ı? 8. 11'e çok az kaldı. Dediğim gibi stekleniyorum. 11'de zaten adamları direkt kesip kurtulacağız. Hemen şöyle tık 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 vuruyorum. neye basmam lazım. R'yi bastım ama kaçıyorum şimdi. W bastım. Okey sıkıntı değil. Bu adam bizi dövmeyi denedi. Öldüremediğine başaramadı. Başarısız olduğu her süreç bizi öne geçiriyor. Bu arada arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz beğendiniz demektir. Kanala abone olmayanlar varsa da abone olurlarsa sevinirim. Çünkü izleyenlerin çoğu abone olmuyor. Abone olup destekleyebilirsiniz. Teşekkür ediyorum şimdi olanlara. Şöyle farmı da ittiriyorum. Bir tane kaçırdık. Şen geldi evet. Şen'cim hoş geldin. Şöyle arkadaşlar kuleye vuruyorum. Yine kuleden saçma sapan it yedim. Bu sıkıntı ama şöyle dövmeye devam edeceğim adamına. Hemen o da flash attı. Ben de attım. Gördüğünüz gibi. Flash'tan sonra da dövebiliyorum adamı şöyle. Bir tane daha lan ah be. Adamın da içinden geçtik gördüğünüz gibi onda da flash yok artık. Hop gördüğünüz gibi şimdi de yatırdım aşağıya oğlum ne yapıyorsun sen? Ezreal yılda buraya ulti yolladı gördüm haritada ama yapacak bir şey yok gördüğünüz gibi şeyini de çok rahat yatırdım ekarim geliyor onda da slowlayacağım ama ultisi var ultisi varsa arkadaşlar büyük ihtimal yatacağız demektir güzel güzel sıkıntı değil birebir değişim biz level'ımızı almaya devam ediyoruz 10 level olduk Yakın zamanda 11'de olacağız. 11'den sonra içinden geçmeye devam. Evet arkadaşlar senin karşısına geldik. Bu sefer benim ultim var. Shen'i de rahat bir şekilde dövdük. Bir tane vurdum. 166 altın aldım gördüğünüz gibi. Çaktırmadan. Evet tekarımı hala görmüyorum. Nerede bilmiyorum. Zed burada ama bizimki yerde adamın dediğinde her Shen ulti atıyor. Evet en beklediğim an geldi. Biz de 11'e doğru rushlayalım Shen ulti atarken. Herkesin botta olduğunu görüyorum. Shen TP ile gelmiş. Shen'in şimdi doğduğuna pişman etme vakti gelmiştir. Şöyle bir tane daha vurdum. Bana giremez. Girdiği zaman direkt dayağı yer. Bir tane daha vurdum gördüğünüz gibi adama. Şöyle tık tık vuruyorum. Evet gördüğünüz gibi. Hop saldırıya devamında çalıştırdık. Flash'ım yok onu biliyorum. Onun da yok ama. Onunki de benimkiyle aynı anda geliyordu. Evet bizi kule altında bağladı mı? Bağladı. Hop şöyle bir kuleden it yemedik. Ama şimdi sıra bizde. Kankam ne oldu? Kuleyi verdin elbet. Hemen şöyle dövmeye devam ediyorum adama. Hemen son bir vuruş. Ah be son bir vuruşu vuramadım. Şimdi yakarım gelecek buraya. Biraz daha geri çıkalım. Şurada karşısındayım. Şen buraya doğru yürürse şen diyorum yakarım. Ona göre oynayacağım. Stekleyelim hemen vuruşlarımızı. Gördüğünüz gibi stekledim. Can da dolduruyorum. Bu durumda da derken. Abi niye geldi ki? Gelmeyecek hani. Hop ben bunu öldürdüm arkadaşlar. Buna da vuracağım. Güzel güzel. Top yine kesmeyi başardık. 2-2'yiz ve Noşor sure bitti. Şimdi i̇yi, iyi, iyi. gecenin vadiyaran e, vadi yaran gideceğim arkadaşlar. Vadi yarandan sonra oyun <laughs> Filito zaten. Şuradaki görüş de hızlı bir şekilde kestik. Flash'ım var. E, şimdi şeyin de flaşı var ama Şene şöyle bir selamun aleyküm diyelim arkadaşlar. Şöyle şene vurduk. Vurmaya da devam edeceğim şimdi. Gördüğünüz gibi bayağı fazla bir şekilde vuruyoruz. Gördüğünüz gibi şene de kule altında kestik. Fark etmiyor. Hani Kayla nerede öldürdüğü fark etmiyor. Artık nerede olduğu adamın önemli değil çok. Her yerde havada gökle mökle 11 level'dan sonra kesiyorsunuz. Evet arkadaşlar vadi yanına aldım. Şimdi Lich Bane'e gidiyorum. Lich ile birlikte çok rahat bir şekilde adamları değişeceğim. Hemen ben ready e gideyim. Alim, Şen gel buraya gel. Ne oldu neyden slow edeyim ne oldu? Arkadaşlar neyden slow edeyim ben de bilmiyorum ama slow onu Red'den sayesinde. Evet arkadaşlar 2v1 oynayacağız. Şimdi önce bir R'ye basayım. Hatta basmama gerek yok galiba ilk başta. Hemen R'ye de bastım onu ne yapıyorsunuz? Hemen onu kestim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Kayla artık 2v1 makinesi hatta 3v1 mi Zed'i görmedim onu görsem onu da keserdim 16 level olsam hatta o da ölecekti sıkıntı yok hemen 3v1 alıyoruz geçmeye devam Hemen burada mid'e geldiler ben de geliyorum buraya öldürmeye milleti ultim yok şu an ama hemen gördüğünüz gibi vurmaya devam ediyorum öldürdüm galiba Leona'yı Bir tane vurayım lan Leona'cım ah vurdurmadı arkadaşlar Leona ama Şen geliyor. Ha Şen'cim selamünaleyküm. tamam Jinde olur. Hemen şimdi arkadaşlar tekli kestik gördüğünüz gibi 15 level'da olduk gücümüz devam ediyor hemen devam ediyorum tokatlama hepsine Kata oraya girdi ama kata ne yapıyor Z lan oğlum Böyle bana vuruyor kanka bana vuruyor niye almıyorsun şu kuleyi benden ben buradan çıkmak için yer arıyorum ama çıkamadım sıkıntı yok sıkıntı yok şöyle kuleyle birlikte çıkarız karşı takım artık çaresiz hani katadan da korkuyorlar benden de korkuyorlar şöyle devam edeceğim Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde vuruyoruz Şöyle bir tane vurdum. Bayağı hasar vurdum görüyorsunuz zaten. Kataya ulti atacak mıyım? Hayır. Hadi atayım hadi. Atamadım. Ama niye atamadım? Arkadaşlar niye atamadım bilmiyorum. Bastım aslında da basmadı. Niye basmadı bilmiyorum. Devam edeyim. Hemen gördüğünüz gibi hepsini birden kesebiliyorum tek başıma. Kaçmayın oğlum. Gelin de kaçmayın ya. Bir kaçmayın da hepinizi keseyim tek başıma. Gördüğünüz gibi o Z geliyor arkadaşlar. Evet, Jin'i öldük. Zed'in geldiğini görmedim ama şimdi hiç bitiyor ve son bir level kaldı. Sonra yarmaya devam. Evet arkadaşlar yüzde kaç oldu? Yüzde 79 oldu. Yüzde 80'i bulduk. Bir wave daha alınca hemen yüzde 90'ları geçeceğiz. Bakalım az kaldı evet. O an geliyor. O an geliyor. Gromp alırsak o ana erişeceğiz ama burada hepsi. O yüzden geri çıkıyorum. Burayla savaşmayacağım. Gromp alıp maçı bitireceğiz artık. Takım da toplanıp Bizim geri ölüyor harbiden gidip iyi satıyoruz demiş. Gerçekten iyi satıyorlar. Hemen ben de 16 oldum arkadaşlar. Karatlarım biraz daha gelişti. Şimdi gal vakti diyorum. Artık aslında Trundle'la birlikte baron bile alabilirim. İki kişi alabiliriz. Burada pustum burayı görüyorlar. Adama baronda. Aa, nerede, nerede diyorum ben de. Bunlar barona girmiş. Ne? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi barona girmişler. E hop ultiyi de bastım tam zamanında. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ama hareket edebilir miyim? Hayır. Hareket edemediğim için ölüyorum. Bize artık yardım lazım oyunu bitirmemiz için. Takım da yardım ederse rahat bir şekilde bitiririz toplam. Karşı takım saldı mı soğulu? Bence yakarım girecek diye düşünüyorum oraya. Aa giremediler. Güzel bizim için güzel oldu. Hemen gidip Aa Zed burada. Zed'cim gel bakayım şuraya. Oy tek vuruşlara kadar vurduğumu görüyorsunuz. Yani benim göstermeme gerek yok. Siz görüyorsunuz. Şurada hatta şunu bir tak bir tane daha oy oy gördüğünüz gibi direkt tek vuruşta one shotlama ekibi hoş geldi. Beni kesemez öyle. Bunların hepsinin birden CC yapması lazım. Bir tanesini öldürdüm bile. Hop gördüğünüz gibi alan öl. Hop o da öldü gördüğünüz gibi. Son iti de vurdum. Devam ediyorum. Beni öyle mi kesecekmiş bakalım zor gibi. Hemen R'ye de bastım. R'miz de bu arada bayağı vuruyor. Onu da unutmayın. Kronomet'ten var onu da unutmadım ben. Kronomet de önemli arkadaşlar fightlarda özellikle. Hemen gördüğünüz gibi onu da kestik. Trundle'da kaldı ama sıkıntı yok. Hepsini artık tak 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 tek atmaya vakti. Tak E ile vurduğumuz ölüyor zaten. Tamam bu Ekarim oradan gelecek. Gördüğünüz gibi Ekarim'i de tak tak indiriyorum. Ondan da buraya kadar aldım. Kronometten var onu unutmuyorum tekrardan. En önemli şey kronometreyi unutmamak şu an. Güzel kullanmak. Onu da kestik. Hepsini base'de kesme vakti. Zaten maçı artık çok rahat bir şekilde bitirebiliyoruz. Ama ben biraz daha base'de kill alayım diyorum. Tak tak vuruyorum. Son bir tak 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 tak. Hop. Oo ne yapıyorsun Jin? Öl kardeşim sen de. Gördüğünüz gibi hepsini öldürdük. Farmları da keselim yavaştan. Gördüğünüz gibi farmları da kesiyorum. Artık maçı bitireceğim. Karşı takım bayağı tilt oldu. Dur, geri doğru çıkalım. Bunlar niye öyle oynuyorlar? Ben onu da anlamadım. Bu kadar güçlü bir kayla karşı oynanmaz oyun bence ya. Oynanır mı yani arkadaşlar? Siz olsanız bu kadar güçlü kayla karşı oynar mıydınız? Bilmiyorum. İnimitör çıkmış. Ama maçı bitiremedik sıkıntı yok hemen ben burayı bir ittiriyim şu inimitörü de alayım. E ee, inimitör çıkması bir tık sıkıntı gibi. Evet arkadaşlar ben bunlarla savaşıyorum ama o kalabalıklar bunlar da. Hemen en çok demeyici yiyeceğim zaman kronometrem de var unutmayalım. Kronometre de bastım. Kalabalıklar baya. Evet ben öldüremedim ama öldük ama sıkıntı yok. Şimdi baronu alıp keseceğiz çok silsilleri var ya vuramıyorum. Ama şu an arkadaşlar Rabadon bitiyorsa Rabadon alacağım. Bakayım ee, yaklaşık şunu satarsak bunda da bitiyor evet. Şimdi adamları közleme vakti let's go. Arkadaşlar biraz daha dikkatli oynamam lazım çünkü zonyam yok. sefer direkt baron alırız bu arada Trundle'la. Ee, adamlar bakmazsa 5 10 saniyede 20 saniyede alır çünkü kal çok vuruyor. Yakarım orada yakarım aslında öldürürsek de sıkıntı. Gel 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 girelim. Hemen arkadaşlar Trundle bunu tanklayacak. Ben de gördüğünüz gibi Baron'a eritme işlemini uygulayacağım. Trundle'a da can basabiliyorum istediğimden. Gördüğünüz gibi Baron eriyor hızlı bir şekilde tak E'yi de vuruyorum. Skillerle vurduktan sonra Lich in etkisiyle de Baron kaç saniyede gitti. Siz de saplayın artık. Baron alındı arkadaşlar. Zed ne yapıyor burada? Öldün. Gördüğünüz gibi Zed de tek kedi. Yani hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Sadece tek vuruyoruz. Önemli değil. Onlar da Zed dep diyorlar. Artık yapacakları bir şey yok. Nexus'u deflemek zorunda. Deflemezlerse maçı bitireceğim artık. Kendileri bilirler. Hop bana girdi arkadaşlar. Daha ultim var. Sorun teşkil etmiyor bu ama. Hemen gördüğünüz gibi o da tek kedi. Devam tek atmaya. Hop Önüne geçti Trundle'da. Tak! Orayı da aldık. Evet arkadaşlar maç maç maçı bitirmek istiyorduk ama Hop onu da öldürdük. Şimdi de Nexus'u keseceğim. Şu farmları da alıp Gördüğünüz gibi dakika 31'de arkadaşlar. SC SC maçı bitirmeyi başarıyoruz. Hemen hasar tablosuna geçip videoyu da bitiriyorum. Evet arkadaşlar sert tabusta şekilde gördüğünüz gibi 56k vurmuşuz benden sonra en fazla vuranın iki katından fazla vurmuşum arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimlerin tümünü açıp video like ve yorum atmayı unutmayın bir sonraki videoda görüşmek üzere seviyorsunuz kendinize iyi bakın bay bay